Merhabalar. ARM programlama serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. S T M F dört ile ilgili çalışmalar yapmıştık. Ve bu serimizin beşinci videosu. Şimdi bu, bu sefer en son kaldığımız yer, e, I R üzerinde şu şekildeydi. Bu şekilde define edip, e, kodları anlamlandırıp nasıl, e, oluşturduğumuzu göstermiştim. Şimdi bu, bugün de, e, Keil'e geçiyoruz. Keil üzerinden göstereceğiz nasıl yapacağımızı bu işi. Bu şekilde iler-, Keil üzerinden ilerleyeceğiz zaten. Ben ayarı, e, bu dördüncü videoda sonlandırıyorum. Beşinci videodan itibaren, bu videodan itibaren Keil kullanacağız. Şimdi görüldüğü üzere bu haldeki kodla aslında buradaki kod da aynı şeyi ifade ediyor. Bu nasıl oluyor? Biz burada kendimiz register'ları bulup isimlendirip, kendimize göre isimlendirip, yani database'den, yani database diyorum pardon, özür dilerim. Datasheet'ten, e, register'ları isimlerini alıp karşılarına adreslerine yazıp adreslere de, e, hesapladığımız değerleri girip L E D'leri yakmıştık. Aslında S T M firması bize, S T firması bize gerekli register'ları oluşturmuş ve bu şekilde kullanmamız daha kolay bir şekilde, çünkü bütün register'lar tamamen tanımlanmış. Ben sadece buraya kadar dört video gelmemizin sebebi temel mantığını anlatmaktı. Hani bu işin nasıl olduğunu, nasıl oluşturulduğunu. Şimdi biz burada S T'nin otomatik, e, tanımladığı şeyleri kullanırsak mantığını anlamamış olacaktık ve bunun üzerinden gidiyor olacaktık. Yani S T yerine başka bir markanın ürününü kullansak, bu Texas olabilir örneğin, onun ürününü kullansak bu register'lar orada geçerli değil. Aynı isimde geçerli değil. Yani herhangi bir A R M kullandığımızda veya herhangi bir işlemci kullandığımızda register mantığıyla o register mantığını içerdiği için bu şekilde yapılması gerekir ve, e, bu mantıkta olduğunu görmenizi istedim. Bu videodan itibaren S T ile devam edeceğiz ve Keil I D E'sini kullanacağız. Şimdi ben ayarı kapatıyorum. Bu şekilde yazdığımızda L E D'lerin gene yandığını göreceğiz. Burada gene bir hatırlatma yapalım. Reset and Clock Control Register'ını aktif ediyoruz. Modu ayarlıyoruz. Yani çıkış olarak ayarlıyoruz G P I O'ları.
E, tipini ayarlıyoruz. Hızını ayarlıyoruz. Ben default değerler olduğu için sıfır verdim. Pull up, pull down değerlerini de sıfır verdim. Ve L E D'lere e, çıkış verdim. Programı yükleyip çalıştırdığımızda göreceğiz ki L E D'ler yanıyor. Ben şu an gene bir tekrar edeyim. Kodda bir hata var mı yok mu görelim. Evet, ben şu an kontrol ettiğimde gene çalıştığını görüyorum. Debug'dan çıkıyorum. Bu kadar. Yani bu şekilde hazır otomatik tanımlanmış register'ları kullanarak bu şekilde de yapabiliriz. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı, yani Keil'in ilk program e, yazmadan önce proje oluşturulması gerekiyor. Onun nasıl olduğunu göstereyim. Şimdilik bunu kapatıyorum. Yeni bir Keil açayım. Şimdi project deyip new project dedim. Pardon. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Buna üç diyeyim. Enter'ladım. İsim girelim. Test olsun. S T M otuz iki. Şimdi bu program ilk açıldığında şu şekilde olacak. Esasen kurulduktan sonra tekrar göstereyim. S T M otuz iki içinden kullanacağımız kit F dört. Discovery kitinin üzerinde bulunan işlemci P G modeli. Şurada görmüş olduğunuz gibi versiyonlar var. Ee, driver'lar değişiyor. Yani aslında biz burada driver kullanmıyoruz. Ama ileride kullanacağımız için bir sekiz versiyonu veya bir yedi de olabilir. Bunları kurabilirsiniz. Bunları otomatik kuruyor zaten. Yani önemli olan burada bir yedi, bir sekiz, ondan sonrakiler tam hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ondan sonrakiler HAL driver'lara oluyor. Bu sefer kodların yazım şekli değişiyor. O yüzden önermiyorum. Burada zaten bu dört buçuğu kurmuş otomatik. Burada da biri. Başka yok zaten. Johnson bu JSON, yani internette üzerinde veri protokolü gibi bir şey. Yani haberleşme, e, haberleşmede kullanılan. Geçiyoruz. Bu şekilde kurulacak. Kapattık. Şimdi bir daha gösteriyorum. New Project dedik. Test dedim.
S T M F dört dört yüz yedi. Okey. Şimdi burada yapılması gerekenler C M S'nin üzerinde Core D S P özelliğini kullanmadığımız için şu an seçmemize gerek yok. Ardından device'da startup gerekiyor. Bir de firmware. Şimdilik bu kadar yeter. OK diyoruz. Açıldı. Source grubunun altına add new item diyoruz. C dosyası. Adına main veriyorum ben. Ardından library dosyasını eklememiz gerekiyor ki bunun içinde bulunuyor register'ların tanımları. O yüzden eklememiz gerekiyor. Bir de ana bir oluşturalım. Save'ledik. Buradan options for target diyoruz. Bizim kristalimiz sekiz megahertz. Evet, burada yapmamız gereken e, define'lardan biri bu define e, library'yi kullanmamız gerektiğini belirtiyoruz. Yani ardından kristalin değerini define ediyoruz. üç, dört, beş, altı, sıfır olması lazım. sekiz milyon. Ardından include path, yani şöyle söyleyeyim, library'nin olduğu konumu belli ediyor. Ardından debug. Simülasyon yapmak istiyorsak use simülasyon simülatörü diyoruz, tıklıyoruz. Yüklemek istiyorsak S T-Link'in debugger özelliğini seçip buradan use'u aktif edip settings'ten, zaten şu an cihaz bağlı olduğu için direkt gördü. Flash download'a geliyoruz. Reset and run diyoruz. Yani programı yükledikten sonra programı üzerin, e, işlemci üzerinden çalıştır deyip demiş oluyoruz. Tamam dedik. Okey. Şimdi bir hata var mı diye bakalım. Bir tane warning varmış. Ha, şuradan sonra boşluk yok. O yüzden hata vermiş. O da gitti. Şimdi Ne yapıyoruz? İlk önce clock'u aktif ediyoruz. R C C dedik. Neydi bizim G P I O'ları açmak için kullanacağımız? A H B bir N R register'ıydı. Bunun bir değeri vardı. Şu an değeri hatırlamıyorum. O yüzden bakmam gerekecek. Ardından ledler hangi G P I'ya bağlıydı? D'ye. Şimdi e, tire yapıp bu işareti koyduktan sonra, yani büyüktür küçüktür işaretini koyduktan sonra C T R L Shift'e bastığınızda bu register'ların hepsi belirecektir. Yani ezberlemenize gerek yok. O yüzden şu şekilde yapıyorum ben. Direkt. Yani aynı şekilde devam ediyorum. C T R L yanlış yazdığımız için dediğimizde gene gel açmış oluyoruz. Hızına girelim mesela. Hepsine gireceğiz. Değerleri hatırlamadığım için ezbere bakacağız. Speed'e girdik. Bir de en son ledleri yakmasını isteyeceğim. O da neydi? O D R, Output Data Register'ı. Şimdi bunları yazdık. Şuradan değerleri hatırlamadığım için bakacağım. Evet. Değerleri kopyala yapıştır yapıyorum. Bunları daha önceki videolarda nasıl bulduğumuzu anlatmıştım. Bunları aslında yapmasam da olur. Yani şunları tanımlamasam da olur. Çünkü default değerleri zaten var ve bizim için gerekli değil değerleri değiştirmek. Evet. Şimdi bir daha bir derleyelim. Evet, hiç hata yok. Ardından debug etmek istediğimde debug butonu burada. Programı bir yükleyelim bakalım. Evet, ben şu an ledlerin yandığını görüyorum. Siz de aynı şekilde yapıp e, baktığınızda ledlerin yandığını göreceksiniz. Bundan sonraki videolarda library üzerinden gideceğim. Bazen böyle register'lar üzerinden gideceğim. Bu şekilde yapmamızın aslında avantajları var. Şöyle avantajı var. Library ekleyip Yani library ekle, her library eklediğimizde kod bloğu artıyor. Kod bloğu artınca da kapladığı yer artıyor. Böyle gömülü sistemlerde çalışırken yani mümkün olduğunca kod bloğunu az tutmak gerekir ki hem işlemciye çok yük bindirmeyelim, hem kodumuz daha az yer kaplasın. Çünkü belirli alanları var. Aslında register üzerinden gitmek çok daha iyi. O yüzden bunun temelini öğrenmemiz de gerekir. Yani kapsamlı çalışmalar yaptığımızda bizim için kritik durumlar oluşur ve bu durumları çözmemizde yardımcı olur. Hatta bunun e, bir üstü olarak assembly yazmak tabii ki daha faydalı olduğu durumlar olur. Ama register yani bir nebze daha idealdir anlaşılması bakımından. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda görüşürüz.